Ah, şarjım bitiyor. Hayır. Selamlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeniyseniz eğer Göksu ben, memnun oldum. <laughs> Aslında bugün bu videoyu çekmek aklımda yoktu ama baktım alışveriş videosu çok seviliyor, alışveriş videoları genel olarak. Özellikle benim yaptığım market alışverişlerine genelde rağbet oluyor. Ne kadar az şey de almış olsam yine de bir video yapmak istedim. Hem de artık haftada bir video yerine iki video yüklemeye çalışacağım. İnşallah eğer planladığım gibi giderse. O zaman hemencecik videoya başlayalım. Dediğim gibi çok şey almadım. Zaten e, iki şey de, yani iki ürün de şu anda buzdolabında duruyor. Bir tanesi beyaz peynir aldım Philadelphia'nın. Diğeri e, gene e, fiyatları altı, e, alt tarafa yazacağım diğer videomda olduğu gibi. Bir beyaz peynir aldım, bir de süt aldım. Onların ikisi dolapta. Onun haricinde e, iki buçuk kilo değil mi bu? Patates aldım. Kızartma yapmamaya çalışıyorum. Her ne kadar patates kızartmasını çok seviyor olsam da. Ama yemeklerin içerisinde vesaire kullanmayı çok seviyorum. Makarna aldım. Kelebek makarna. Ekmek aldım. Daha önce başka markayı alıyordum ama zaten fiyatları aşağı yukarı aynı. Kepekli ekmek. Aslında gönlüm o fırınlarda satılan kocaman büyük ekmeklerden yana. Fakat alırsam tek kişi olduğum için bitiremem, bayatlar, yani ekmek bayatlar diye almak istemiyorum. Bu ekmekler kolay oluyor, ağzını kapattıktan sonra bayatlamıyor ama belki o güzel ekmeklerden de bir kere alıp deneyebilirim yani. <laughs> Hem de zaten daha sağlıklı hani tost ekmeğine vesaireye göre. Başka elma aldım. Bu e, sekiz yüz yetmiş bir grammış. <laughs> Neredeyse bir kilo yani. E, kilosu iki euroydu. Böyle küçük küçük paketlere, yani altılı paketlere ayırmışlar. Ona göre e, satıyorlar. Mesela bu altı, e, bir altmış beş euroya denk geliyormuş. E, her gün bir tane elma hem sağlıklı hem de e, acıktığım zaman, işte öğlenleyin dışarı çıktığım zaman yemek e, hazırlamadığım zaman kendime e, bir tane elma her zaman çantada olması iyi. Abur cubur niyetine elma yiyelim. <laughs> E, sağlıktan bahsederken aslında ardından hemen Milka <laughs> çikolatası, bisküvisi daha doğrusu. E, çayın yanına ben gene bisküvi vesaire seviyorum. Normalde çay içmeyi çok seven bir insan değilim ama böyle film izlerken, işte video izlerken, YouTube'da takılırken ya da böyle tam acıkmışsın ama yemek saati değil, ne yapsam ne yapsam diye aranırken çayla bisküvi güzel oluyor. Bazen kendim kek de yapabiliyorum. Taşındığım, yani buradaki evde e, fırın aslında çok çok iyi değil. Zaten mini fırının mini versiyonu. Hani normalde evlerde mini fırınımız falan olur ya. Bizim İstanbul'daki evde de öyle büyük fırın yerine mini fırın var. Bu onun da mini versiyonu, mini mini, ekstra mini fırın öyle diyeyim. E, o yüzden içinde zaten kek kalıpları vesaire, böyle büyük kek kalıplarının sığmasına imkan yok. Ben de küçük borcam vardı. Onda kek yapmayı denedim. O yüzden o yüzden mi bilemiyorum. Kekim kabarmıyor. Kekte problem oluyor aslında. Yani hep yaptığım kek. Eski evdeyken mesela neredeyse haftada bir kez kek, kek yapıyordum işte. Hem okula götürmelik hem de e, Çay yanına yemelik. Hani bisküvi yerine onu tercih ediyorum. En azından hazır değil de kendi yaptığım şeyi yiyeyim diye. Fakat dediğim gibi bu fırında bir problem var. Nedir çözemiyorum. Uğraşmak da istemiyorum çünkü hani iki kez yaptım. İki, iki seferde de hüsrana uğradım. E, poğaça vesaire de aslında yapmayı seviyorum. Ama dediğim gibi fırın birazcık hüsran. Neyse, fırından da böylece bahsetmiş oldum. Son olarak da gene ben yeşil mercimek sevdalısı olarak yeşil mercimek aldım, beş yüz gram. Hatta bu akşam da onu yapacağım. Son dedim ama son değil. <laughs> Bir de gene ben Kellogg's aldım. Ramazan'da böyle tok tutsun diye peynir, ekmek, yumurta özellikle çok yedim yedim yedim. Daha sonradan dedim ki yok artık bir süre <laughs> böyle bir, bir iki hafta hiçbir şey e, yumurta, e, peynir neyse de yumurta yemeyeceğim dedim. O yüzden sabah kahvaltısında tekrardan hani sahurda nasıl ekmek, yumurta, zeytin vesaire yiyordum. Artık e, gene Kellogg's'a dönmüş olacağım, cornflakes'e. E, videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Alışverişim bu kadardı. Dediğim gibi kısa olmasına rağmen gene de paylaşmak istedim. Haftada iki video yapmak istediğim için bir de onun da etkisi var. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.